Evet. Turnuvada 5 haftayı geride bıraktık. Yani oluyor ki yaraladık. Bu durumda baktığımızda 5 karşılaşmadan ikisini yaygara, üçünü de biz almışız.
3 tane daha aldık mı bu iş biter. Okullar arası turnuvaya Mavi Ay gider.
Yani sabahın köründe kendimizle övünmek için mi geldik buraya? Ya daha süper hızıyla süper kardeşim bile gelmemiş ya.
İskender'in bizim kadar pratik yapmaya ihtiyacı yok. Almamız gereken sadece 3 galibiyet kaldı. Bugün ise bunu 2'ye indireceğiz. Bugün çok önemli arkadaşlar.
Çünkü attıkları kazığın karşılığını bugün sahada alacaklar.
Evet, bu yüzden de İskender ve Salih Hoca'yı beklemeden çalışmamız lazım. Boş dersleri değerlendirmemiz gerek arkadaşlar. Hadi marş marş.
Ben de kestireyim bari ya.
Hadi kalk kalk kalk. Yaygara gelmeden spor salonu kapmamız gerekiyor.
3 yaşındaki çocuk çekiyoruz mübarek.